Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sihirli Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Haziran ayı içerisinde sizleri ne bekliyor? Sevgili Başak Burçları, bay ve bayanları kolektif bir açılımdır. Başak Burçlarına özel. Bakalım Haziran ayında su falınızda neler çıkacak? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Sizler de e, niyetlerinizi tutabilirsiniz. Şu an kanalım e, o kadar e, yoğun ya da kalabalık değil arkadaşlar. Ama kanalıma abone olup destek verirseniz tabii ki e, yavaş yavaş büyüyeceğiz diyebilirim. Yani beraber büyüyeceğiz, genişleyeceğiz. İnşallah kopması imkansız bir gönül bağı kurabiliriz. Evet sevgili Başak Burçları, öncelikle hayatınızda böyle kısa boylu, şişman, isminde S harfi olan bir bayandan bir sıkıntı almışsınız diyebilirim. Sanki bu bayandan böyle e, ya kendinize kefil olmasını istediniz veyahut da bir borç, para gibi durumlar söz konusu olmuş. Lakin bir vade söylemişsiniz ama olabilir arkadaşlar. Kim yani herkes illaki söylediği tarihte yapacak diye bir kaide yok. Tabii ki imkanlar ve şartlar elverişli olursa kim ister ki vadesinde ödememeyi? Ee, ama ve lakin arkadaşlar bir türlü nasip kısmet olmamış, vadesini biraz bir hayli geçirmiş durumdasınız. Bu kişiden böyle bir suçlama veyahut da hani sanki e, paranın üzerine yatarmışçasına bir çıkım olabilir. Bu ay bulup buluşturup bu vadesi geçen parayı bir şekilde kapatacak biri var aranızda. Ee, kilolu, kumral, hafif sarıya çalar bir tane beyefendi görünüyor arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Hanenizden bir kişi de olabilir. Bu kişinin e, bir bir kızla bir sorunu olmuş arkadaşlar. Kız dersem böyle hani yirmili yaşlarda veyahut da daha küçük çocuk demiyorum arkadaşlar. Yani bir bayanla diyeyim ama bekar bir bayan, hani yirmi beş otuz arası olabilir ya da otuzun altında değil gibi sanki, yirmi dokuz olsun otuz olsun. Böyle bir bayanla bir sıkıntısı olmuş. Bazı laflar, bazı sözler e, ayyuka çıkmış, tavan yapmış diyebilirim. Aranızda bir takım olaylar yaşanmış. Bu olayları bazı kişiler yanlış anlamış. Bu yanlış anlaşılmalar yüzünden birazcık hem karşı tarafın hem de sizin başınız belaya girmiş diyebilirim. Ama belki bu ay veyahut da yakın gelecekte, yani e, birli bir vakitte, bir ay içerisinde bu sıkıntılardan kurtulabilirsiniz.
Hastane işleriniz var arkadaşlar. Durağanlık enerjisindesiniz. Ya haddinden fazla enerjiniz düştü, ağırlaştınız, rahatsız olacak derecede bir çöküntü yaşamış birisi var burada. Ee, ya da arkadaşlar ailenizden, hanenizden bir kişinin hastalığıyla, derdiyle ilgileniyor olabilirsiniz. Ee, çok büyük, e, yani büyütülecek bir şey değil ama çok da küçümsenecek, önemsenmeyecek bir konuda değil. Ee, yani birazcık peşini kovalamanız lazım. Birazcık üzerine düşeceğiniz bir konu diyebilirim. Evet arkadaşlar, yeni işe başlayacak olan bir kişi var burada ama e, sanki iş yeri veyahut da şartlar size uymamış diyebilirim. E, ya iş yeri size uzak ya da saatlerinde bir uzaklık söz konusu, bir mesafe var arkadaşlar. Ya çalışma saatleri uzun olduğu için e, ilk etapta kabul edeceksiniz ama ikili bir vakit içerisinde kendinize başka bir arayış içerisine gireceksiniz. Yani iki hafta ya da iki ay belki dayanabileceksiniz. Çünkü ya size bayağı bir uzak, bir hayli uzak yolu var. Eve gelmeniz, oraya gitmeniz yani çalışmaktan daha fazla yıpratıyor diyebilirim. Bununla ilgili yeni bir iş arayışına gireceksiniz. Lakin bu zaman dilimini boş bırakmamak için bu teklifi kabul edeceksiniz. Bir zaten size de bir aracı olacak arkadaşlar. Yani böyle böyle bir durum var. İşte eleman aranıyor ya da eleman lazım gibi gibi. Aradaki iyi bir yer bulana kadar değerlendireceksiniz diyebilirim. Sevgili Başak Burçları, sanki burada kız evladınız var. Bu kız evladınızı o kadar çok sıkıyorsunuz, o kadar çok sıkıyorsunuz ki yani kaçmayacağı varsa da bir gün böyle pır deyip uçuverecek diyebilirim. Çok bunaltmışsınız. Yani bakın sanki otuz beşli yaşlarda gibi gibi çıkmış. Halen sanki ufacık bir, tabii ki e, anneler sözünü geçirmeli ya da annelerin sözü her zaman dinlenmeli. Lakin e, ufacık bir çocuk muamelesi yapar vaziyette çıkmışsınız. Ya da beni dinleyen kişinin annesi Başak Burcu olabilir arkadaşlar. Yani gerçekten her hareketinize karışan, anlam bulan, böyle sizi bunaltan, hani bütün anneler kısmen aynı diyeceksiniz ama sanki haddinden fazla sizi bunaltıyor gibi gibi çıkmış. Kız arkadaşınızla bile neredeyse görüşemiyorsunuz. Sanki her yere beraber gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkadaş gibi, ayrılmaz ikili gibi. Hani millet kankisiyle ya da arkadaşlarıyla zaman, tabii ki ailesiyle de zaman geçirir ama arkadaşlarıyla ne kadar e, Sonuçta bir yerle bir şeyler yapılır, bir şeyler paylaşılır ama sizin çevrenizde paylaşım yapacağınız hiç kimse kalmamış gibi sürekli nereye gitseniz Başak Burcu hanımefendisi yani anneniz de geliyor diyebilirim. Zaten sizin bir yere tek gitmenize de müsaade etmiyor. Bu şekilde alıştırmış arkadaşlar sizi. Yani bu şekilde geçmişten günümüze kadar gelmişsiniz. Burada e, evlilik görünüyor ama e, sanki bu ikinci evliliğiniz olacak sevgili Başaklar. İkinci evliliğini yapacak bir kişi var burada. Ee, sanki sizin bir çocuğunuz var. Karşı tarafında iki tane çocuğu olabilir. İki tane erkek çocuğu, bir tane de kız çocuğu göründü. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim sevgili Başaklar. Sürümcede kalan bir davanız var. Hukuksal, adliyeye, adli merciye dayalı bir konunuz var arkadaşlar. Büyük ihtimal bu dava, boşanma davası da olabilir. Bir türlü boşanamıyorsunuzdur. Aylar geçmiştir. Sanki anlaşmalı olmayan, sürümcede kalan bir dava bu ay artık netlik kazanabilir veyahut bu ay farklı bir arayışa, yani avukatınızı değiştirebilirsiniz ya da farklı deliller bulabilirsiniz. Haziran ayında birazcık avukatlık durumlar söz konusu olabilir. Hayatınıza yeni birisi girecek arkadaşlar. Bu yeni birisi sizden yedi sekiz yaş küçük olabilir sevgili Başak Burcu arkadaşımız. Sizin isminizde C harfi olabilir ve N harfi olabilir. Yani sanki baş harfiniz C gibi çıkmış arkadaşlar. Sizden yedi sekiz yaş küçük bir beyefendi ile yeni bir aşk başlayacak. Size ilanı aşk edecek bir kişi, bir kişi var. Lakin ilk etapta kabul etmeyeceksiniz. Yaş farkını ciddi anlamda sorun edeceksiniz ama bu sorun aradan kalkacak. Ne yapacak, edecek, sizi kendine aşık etmeyi başaracak. Gönlünüzü fethetmeyi başaracak bir beyefendi çıkmış. Ne kadar yaşı sizden yedi sekiz yaş küçük olsa da sanki e, hani o kadar olgun düşüncelere sahip ki belki sizden bile olgun düşünebiliyor. E, bu kişinin isminde E harfi olabilir, baş harfi de E olabilir arkadaşlar. E harfi ve M harfi var, Manisa'nın M'si. E, futbolla uğraşabilir arkadaşlar. Bu kişi futbolla uğraşabilir. Sanki böyle maç sahası, e, hem de nasıl diyeyim, milli takımda e, böyle hobi amaçlı değil de böyle gerçekten bir futbolda e, uğraşabilir. Yani futbolcu gibi çıkmış bu kişi.
Yani yedi sekiz yaş küçük ama siz otuz beş otuz altı yaşında olabilirsiniz. O da yirmi dokuz yirmi sekiz yaşında olabilir. Hani o yirmi, siz yirmi yedi ya da biraz daha aşağı olsa sorun olur ama nasıl ki bayanlar yedi yaş altı yaş küçük olunca sorun olmuyorsa aslında tabii ki beş yaştan yukarısı iyi değil ama bir iki yaşında bence çok gerçekten sizi kendisine inandırıyorsa, gönlünüzü gerçekten buradaki gibi fethedebiliyorsa ne mutlu size. Bence yaşın sorunu olmamalı diye düşünüyorum. Mutlu edeceğine de inanıyor arkadaşlar. Çünkü bakın ilk etapta kabul etmemişsiniz. Sonra bir şekilde kalbinizi, gönlünüzü çelmeyi başarmış. Bu kişiyle bir evlilik olacak arkadaşlar. Bakın bu kişiyle bir evlilik olacak ama ailesinden bir kişi sizi istemeyecek. Biraz arka dönüklük olacak. Daha sonradan e, bir yani ne bileyim akışına bırakacaklar. Madem çocuğumuz istemiş e, diyerekten su akar yolunu bulur diye düşünecek birisi var. E, evet sevgili dostlar, su falınız buraya kadardı. Bakalım tarot e, kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili Başak Burçlarına neler söyleyecek kartlarımız. Haziran ayı içerisinde sevgili Başak Burcu bay ve bayanlarına bakalım kartlarımız ne söyleyecek arkadaşlar. Şunu alalım. Bir de en üsttekini alalım arkadaşlar. Adalet, bakın mahkemesel bir konunuz var ise adalet yerini bulacak arkadaşlar. Artık bakın bir elinizde kılıç, bir elinizde terazi var. Size haksızlık yapılmış ise hak adalet yerini buluyor sevgili Başak Burçları. Yani ne mutlu size. Sonuçta hakkın, hukukun, adaletin yerini bulduğunu göreceksiniz. Ayrıca sizler de bir kişiye adaletsizlik yaptı iseniz gene sistem devrede. Bir adalet dağılımı söz konusu sevgili Başak Burcu arkadaşım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bir adalet, hak, hukuk davaları söz konusu. Size ihanet eden iki kişi var arkadaşlar. Bu iki kişiyi ensesinden yakalayacak, böyle havaya kaldıracaksınız. Lakin öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Dikkat etmenizde fayda var. Ee, mekan değişikliği, iş değişikliği olabilir. İş yeri değiştirebilirsiniz, mekan değiştirebilirsiniz. Bu ay içerisinde öyle konular gündemde olabilir. Mutlu yuva evlilik kartı geldi arkadaşlar. Değnek kralı demek mutlu bir yuvayı, evlilik teklifini, evlilik kararını simgeler. Yani size evlilik teklif edecek bir beyefendi olabilir çevrenizde. Ayrıca Başak Burcu beyefendisi de bir kişiye evlilik teklifi yapabilir. Yani Değnek Kralı diyor ki eğer ki evlilik teklifi alacaksan Haziran ayı içerisinde bu kişi ile mutlu bir yuva seni bekliyor. Huzurlu bir yuva seni bekliyor. Ayrıca bu ay eğlenceli ortamlar, spor faaliyetleri gibi alanlarda daha etkin, daha faaliyette olabilirsiniz. Bazılarınız böyle spora meraklı olabilir, spora düşkün olabilir ama e, illaki spor yapmanız şart değil. Böyle bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Yani belki de Haziran ayında böyle bir spor salonuna gitmeyi ya da güzellik merkezi gibi yerlere gitmeyi, güzellik salonlarına gitmeyi düşünebilirsiniz. Ayrıca size sataşmaktan haz alan birisi var çevrenizde. Sizi gıcık etmek için, sinirlendirmek için can atıyor. Bu kişinin size aşık olduğunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani size aşık olduğu için belki de o şekildedir. Özetleyecek olursak arkadaşlar, bir adalet dağıtımı söz konusu olacak. Hak, adalet, hukuk yerini bulacak. Size adaletsizlik yapıldı ise de siz de birine adaletsizlik yaptıysanız hak, adalet arayışı artık tamamlanacak. Size ihanet edecek iki kişi var. Bu iki kişiyi öğrendiğinizde o kişilere karşı büyük bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Ayrıca aranızdan biri de bu iki kişiye karşı hainlik yapabilir diyor arkadaşlar. Çevrenizde iki kişi var. Suçlu veya suçsuz bilmiyorum ama o iki kişiye karşı aranızdan biri de hainlik yapabilir, iftira atma potansiyeline sahip olabilir. Diyor ki dikkatli olun, öfke patlaması yaşamayın. Siz de yapacaksanız, size de yapılacaksa çok dikkat etmenizde fayda var diyor. Yani iş yeri değişikliği olabilir, mekan değişikliği olabilir, ev değişikliği olabilir, şehir değişikliği bile olabilir. Değnek şövalyesi der ki arkadaşlar, bir değişim olacak hayatınızda, değişim, dönüşüm meydana gelecek diyor. Sevdiğinizden ayrı iseniz de atına binmiş geliyor diyebilirim. Bir eylem var arkadaşlar. Durağanlık enerjisinden çıkıyor. Artık bir eylem söz konusu diyebilirim. Mutluluk, mutlu yuva, evlilikte sizleri bekliyor. Evlilik, e, evli, e, evlenmek isteyenlere mutlu bir yuva gözüktü diyebilirim. Yani evlilik ufukta diyecektim arkadaşlar. Dolandırdım durdum lafı. Neyse bakalım melek kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili Başaklar. Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar diyor arkadaşlar.
Önderlik et. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Sevgi yolla. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak. Kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak diyen bir kart geldi. Evet sevgili Başak Burcu ve diğerleri, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek verirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hep beraber büyüyüp geniş bir aile olacağımıza inanıyorum. Sevgili Başak Burçları ve diğerleri. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.